Merhaba değerli arkadaşlar. Koronik Korona Günleri Kroniği'nin sekizincisine hoş geldiniz. Bugün on üç Nisan iki bin yirmi. Bugün aslında başka bir konuyu düşünüyordum. Ee, özellikle daha önce alıntı yaptığım çekiç ve dans yazısının dayandığı mantığı eleştirip, yani çekiç doğru da ondan sonraki dans konusu ne olacak, o konuda çekiç ve bir daha çekiç diye bir yazı yazmayı ya da böyle bir video yapmayı düşünüyordum. Bu aralar videoya ağırlık verdik. Yazı yazmıyoruz. E, fakat dün bazı arkadaşlar ya bak Sülayman Soylu istifa etti, sen bu konuda ne düşünüyorsun falan diye sordular. Aslında benim yazılarımı okuyanlar bilir. Ben böyle egemenler arasındaki çelişkiler hakkında fazla kafa yormam, düşünmem ve yazmam da. Esas yazılarım en genel, en teorik, metodolojik sorunlarla günün devrimciler açısından, bir sosyalist, bir demokrat açısından acil görevleri, dolayısıyla taktik ve mücadele biçimleri olarak neler yapılabileceği arasında bir e, gelgit içerisindedir. Onun haricinde elbette izlemek gerekir. Ne yapıyor bu egemenler, aralarında ne oluyor diye ben de göz ucuyla bakarım. Mesela bu gibi konularda daha istihbaratı olan, daha zengin bilgilere dayanan tipler vardır. Onlara bakarsınız. Mesela bu gibi iktidar bloku içindeki çatışmalar hakkında daha doğrudan bilgileri olan mesela Sait Safa var, Emre Uslu var, daha var bazıları. Onlara şöyle ara sıra bir göz atarım. Ha derim, bu işler evet aynen dediğim gibi gidiyor diye. Esas olarak temel görüşlerimde bir değişme yaratacak bir şey olmaz. Peki temel görüşlerim ne? Temel görüşüm benim şudur. Türkiye'nin gerçek egemeni askeri bürokratik oligarşi dediğimiz bu devlet cihazıdır. Bu devlet cihazının içerisinde çeşitli fraksiyonlar vardır. Bunların aralarında bu egemenliği, bu devlet cihazının egemenin nasıl sürdürüleceğine dair bir çatışma vardır daima. Bir kısmı der ki biz aynı kalmak için, biz böyle kalmak için değişmeliyiz. Bir kısmı der aman değiştirsek her şeyi kaybederiz falan filan. Esas olarak mücadele buradan gider. Ama benim için önemli olan esas hedefi doğru te- tespit etmektir. Türkiye'deki sosyalistler ise esas hedefi yanlış tespit ederler. Kapitalizm derler, emperyalizm derler, şu derler, bu derler. Türkiye gibi ülkelerde öncelikle esas hedef alınması gereken, kendisine karşı mücadele edilmesi gereken hedef budur, bunun yıkılması gerekir, esas hedef budur denmesi gereken hedef bu devlet cihazıdır. Şimdi burada klasik Marksistler diyelim, klasik değil onlar, bayağı Marksist ama hadi öyle diyelim, öyle çok yaygın olduğu için ya esas toplumda sınıflar belirler bu işi, devlet hakim sınıfın baskı aracıdır, nasıl oluyor bu der. Ha, burada kaba, yüzeysel Marksizmden derine inmiş bir Marksizme doğru gitmek gerekir. Çünkü Marx, Engels zamanlarında ilk defa bir teoriyi ortaya atıyorlardı ve Avrupa'da güçlü bir burjuvazi vardı, işçi hareketi vardı. Oranın tarihine bakarak bir şeyler yazdılar. Ancak bu yazmalarında bile bir derinlik vardır. Yani devleti hiç öyle boşlamış değillerdir. Paris Komünü üzerine yazdıkları vardır, kendi pratikleri vardır. bin sekiz yüz kırk sekiz devriminde daha sonraki davranışları vardır. Tek tek bunları ileride belki ele alabiliriz. Kaldı ki Marksizm özellikle devlet konusunda ilerlemek zorunda kalmıştır. Bir yandan Sovyet devriminin başına gelenler nedeniyle Troçki aracılığıyla orada bu iktidarı bir bürokrasi almıştı da peki nasıl izah edecekti bunu? Orada Troçki şöyle bir çıkarsamaya başvurdu. Aslında burası bir işçi devletidir. Çünkü bürokrasinin kendisi herhangi bir sınıfa dayanmadan bunun ele aldı dese kimi bazı önermeleri gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu nedenle e, devlet bürokrasisini bir ur olarak tanımladı. Gerçekten de bir ordur ama onun işçi devleti vardır, onun egemeni bürokrasi olmuştur gibi bir yaklaşım içerisinde. Aynı metodolojik hatayı biz Hikmet Kıvılcım'da da görürüz. Hikmet Kıvılcım'da Türkiye'de, Asyalı ülkelerde devletin ve devletçiliğin gücüne sürekli vurgu yapmıştır. Ve onu temel düşman ilan etmiştir. Ancak onu açıklaması esnasında hep tefeci bezirgen sermaye, tefeci bezirgen sermaye diyerek onun kendisinden ziyade tefeci bezirganlığı öne çıkarmıştır. Yani klasik öğreti diyor diye temel sınıflar vardır bu ekonomik ilişkiler üzerinde. Esas toplumun egemeni bunlardır, egemen olandır bunlar içerisinde. E, devlet de bunların baskı aracıdır. O halde biz bu temel sınıflardan hareketle e, olayları açıklamayız. Bu Troçki'de işçi devleti, işçi devleti olmayan, yani bir işçiler bir devrim yapmış, iktidara gelmiş, o bürokrasi almış, işçileri uzaklaştırmış ama hala o devrimin kazanımları üzerinde ayakta kalabiliyor. O nedenle bir bürokratik diktatörlük vardır. O nedenle burası bir işçi devletidir. İşte hala belki kurtarılabilir vesaire vesaire gibi bir teorik çizgi izlemiştir. Aynı benzerini şeyde de Kıvılcım'da da görürüz. O da devletçilik, devletçilikler böyle nefis Asya devletini anlatan satırları vardır. Harikadır aslında. Aslında Kıvılcım'ın bütün eseri prekapitalist devletin düşmanlığı üzerine dayanabilir diyebiliriz. Ve o prekapitalist devletin modern toplumda nasıl tekrar ayakları üzerine durur. Ama o da aynı sorunla karşı karşıya kalır ve temelde tefeci bezirgan sermaye, işte toprak beyliği falan diyerek e, Marksist teoriyi bu yeni olguyla bir uzlaştırma çabası içerisine girer. Elbette bilim böyle böyle ilerler. Bu normal ama yani Marksist teoride böyle bir gelişim var. Kaldı ki sadece devlet de değil. Sendikalar, partiler, bunların büroklaşması, bürokratlaşması ve kendini kuran güçlerden bile bağımsızlaşması diye bir sorun da var. Bu soruna da pek girilmemiştir Marksist teoride. Çok kısmen Troçkist gelenek buna girmiştir. Tohumları bu yaklaşımın işte Marx'ta vardır, Rosa'da vardır, şurada vardır falan ama bu da fazla ele alınmamış bir konudur. Ama bu konuda aslında devletle doğrudan bağlantılıdır. Sorun bu yapıların bağımsızlaşma karakteri taşıması ve kendi başlarına egemen olması. Bunu bizzat devletin ilk ortaya çıkışında görürüz. Ama bunu anlamak için önce çok gerilere gitmemiz gerekiyor. İlk devlet nasıl ortaya çıkıyor? İlk devlet işte Mısır'da ve Mezopotamya'da ortaya çıkıyor. İlk uygarlığa geçişle birlikte. Peki başlangıçta ne var yani? Başlangıçta rahipler denilen aslında bilgi tekeline sahip olanlar toplumun bir arada yaşaması için farklı kabileler diyelim bir araya geliyor. Bir kent kuruyorlar. Bu kentte üretimin organize edilmesi gerekiyor. Ne zaman sel olacak, ne zaman taşkın olacak, ne olacak bunları bunun bilgisi, bunun bilgisi astronomide var. As insanlar yüzlerce yıldır gözleye gözleye belli bir bilgi edinmiş durumdalar. Ta Neolitik devrimden beri bilgi edinmiş durumdalar. İşte İngiltere'deki o daire biçiminde taşlar, maçlar, bunlar hepsi aslında çeşitli takvimler. Zamanı bilme. Çünkü o zaman zamanı, baharın ne zaman geleceğini, şunun ne olacağını, ne zaman geleceğini bilmek insanların yaşaması için hayati önemli. Bu bilgiye sahip olanlar da genellikle başlangıçta belki kabilelerin yaşlılarıydı. Daha sonra bunlar giderek işte e, şamanlar, mamanlar diyelim, sonradan bir rahipler kastı haline geldi. Ama başlangıçta kasta değildi. Toplum adına bu bilgiyi sahip ve toplumun hizmetindeki, bu hizmetleri karşılığında toplumdan bir e, pay alan insanlardı yani.
Ancak bir süre sonra bunların kendileri devlet haline geldi. Yani devlet kökenine baktığımızda sınıflardan önce oluşmuştur ve sınıfları o yaratmıştır diyebiliriz. Devletin kendisi bir adeta egemen sınıf haline gelir. Bunu tarihte de görebilirsiniz. Bütün mesela bütün Roma imparatorları, işte diğer şehir devletlerinin liderleri, Gılgameş Destanı ya da işte hepsi devletin bir egemen sınıf haline gelmişliğini anlatır. Aslında kutsal kitapların hikayesi, yani İbrahim ve Musa. İbrahim Mezopotamya uygarlığının, Dicle-Fırat uygarlığının devletine karşı mücadele eder. O devleti Nemrut kavramı temsil eder. Musa Nil Nehri boyu uygarlığının devletine karşı mücadele eder. O devleti Firavun temsil eder. Elbette bu böyle kabaca değildir. Artık tarihin, olayların, ne bileyim ilk Tevrat'ı kaydeden e, İbrani bilim adamlarının o anki politik ihtiyaçlarına olarak, uygun olarak çarpıtılmıştır vesaire vesaire vesaire. Ama özünde ezilen halk açısından sınıfların oluşumuyla birlikte bu kutsal kitapların hikayesi devlete güvenilmeyeceğinin, onların Allah'a kendilerini şirk koştuğunun hikayesidir. İşte e, göğe ulaşan Babil Kulesi yapmaya kalkar, onu hemen e, Allah bozar, herkes bir dil konuşmaya çalışır vesaire. Bütün bunlar hepsi aslında devletin bağımsızlaşmasının, bir tanrılaşmasının, e, keyfileşmesinin ve buna bir isyanın ifadesidir. Yani Tanrı'nın ağzından ezilenler bir bakıma e, mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var demeye getirirler. Onun keyfiliğine, egemenliğine bir ket vurmaya çalışırlar. Neyse, bu konu ayrı bir sorun. Yani devlet tabiri caizse prekapitalist toplumda egemen sınıftır. Neden? Prekapitalist toplumda sömürü iki yoldan olur esas olarak. Avrupa tarihini şimdilik o insanlık tarihinde istisnadır. Kaldı ki feodal beyler de iyi kötü bir devlet sayılırlar kendi ölçülerinde. A. Tefeci bezirgen sermaye aracılığıyla bir sömürü vardır. Yani tefeci bezirgen sermaye, bezirgen sermaye ne yapar? Hindistan'da herhangi bir kabile, diyelim karabiber vardır o civarda. Karabiberi ondan, o orada, orada doğal olarak çıkıyordur. Ondan alır. Çünkü onun değerini bilmiyordur henüz. Gelir burada bilmem ne beyine satar, yemeğini lezzetli yapsın diye. Bu aradan bir kar eder. Bu kâra baktığınızda aslında bu kârın kaynağı şudur. Yeni bir değer yaratılmamıştır.
Bu bey de o Hindistan'daki kabilede ya da köyde daha yoksullaşmıştır. Kendisi arada değer transferi sağlayarak zenginleşmiştir. İşte Venedik'in, Floransa'nın vesaire İtalyan kentlerinin, Yunan kentlerinin zenginliğinin kökeninde bu değer transferi vardır. Yani kültürün, bu felsefenin temelinde aslında değerin ne olduğunu bilmeyen üreticilerle zengin sınıfların ya da daha geniş halk kitlelerine yayılmışsa belli tüketim alışkanlıkları, onların birinden ucuza alıp diğerine para, pahalı satmayla elde edilmiş bir zenginlik transferi söz konusudur. Ona dayanırlar bunlar. Tefecilik ise yoksul köylüye para verir, onu düşürür, yoksul köylü topraklarından olur, ömrü borç ödemekle geçer, hiçbir gelişme sağlayamaz. Bu nedenle zaten bütün dinler tefeciliği lanetlemişlerdir. Şimdi prekapitalist sermayenin özelliği şu. A. Hiçbir üretimde artışa ulaşmaz. B. Özellikle tarım alanında köylüyü yoksullaştırarak, iflas ettirerek üretimin gerilemesine yol açar. Klasik uygarlıkların çatışma sorunu buradadır zaten. Prekapitalist sermaye üretimle ilgisiz bir sermayedir ve onun büyüdüğü yerde üretim geriler. Ama bu aslında prekapitalist toplumun çok küçük, sınırlı bir alanını kapsar. Marx der ki, kapitalizm öncesi toplumun mesanelerinde yaşar der bu sermaye. Yani gözeneklerinde yaşar. Çünkü esas artı ürüne el koyan, ekonomi dışı zorla artı ürüne el koymadır. Ekonomi dışı zor nedir? Vergi ya da haraçla devletin üreticinin ürettiği artı ürüne el koymasıdır. Elbette bunun karşılığında ona bir takım hizmetler de götürür. Diyelim Mısır'da Nil taşkınlarına karşı bir şeyler yapar. İşte taşkının ne zaman olacağını bildirir vesaire vesaire. Ama devletin kendisi aynı zamanda bir egemen sınıf karakteri taşır. Bu devlet ama yok olmaz kapitalizme geçmeyle geri ülkelerde. Bu devlet tarih boyunca ister Sümerler'de eşeğin ardındaki savaş arabası olsun, bugün isterse Türk ordusundaki ya da İran ordusundaki bilmem ne füzesi, İskender füzesi olsun ya da Türk ordusundaki drone olsun, tank olsun, F on altı savaş uçağı olsun, hep aynı devlettir özünde. Sadece daha modernleşmiştir. Marx der zaten bütün her şey tarih boyunca bu devletin mükemmelleşmesinin aracı haline gelmiştir. Peki denecek, ya nasıl olur ta Sümer'den bugüne kadar geliyor? Ben her zaman derim, ta Sümerlerden kalma bu devlet. Kıvılcımlı da der, ta Sümerlerden kalma, Babil çağından kalma bu devletçilik falan der.
Kalır, neden kalır? Şöyle bir evrim kavrayışı var, kaba evrim kavrayışı. İşte doğada mesela işte tek hücreliler, çok hücreliler, işte omurgalılar, sonra memeliler, sonra işte insan falan böyle karmaşıklaşan ve giden, daha ileriye giden bir e, tarih anlayışı vardır. Bir kere tarih ileriye gitmez. O ayrı bir sorun da. Fakat burada o ilk tek hücreliler yok olmuş olmaz aslında. Onlar var olmaya devam eder. Bugün dünyanın gerçek hakimi aslında bakterilerdir. Onların biyo, biyo kütlesi, yani biyolojik kütle, organik kütlesi diyelim, hala memeliler ve diğerlerinden fazladır. Ha, onlar yok olmaz. Aynı şekilde. Ama onlar aynı zamanda bir evrim de geçirir. Örneğin diyelim ki memeli hayvanlar çıktı yeryüzünde ya da dinozorlar çıktı. Onlar dinozorların bağırsaklarında da yerleşirler. Oradaki dinozorun yediği yediklerini ya da insanın yediklerini hazmetme aracı ve insanla bir simbiyoz ilişkiye girerler. Yani geçmiş aşamaların varoluş biçimleri yok olmazlar. Onlar var yeni toplumsal ilişkilerle simbiyoz bir ilişkiye girerler. Şark devleti de böyledir. Şark devleti var olan teknik düzeye göre yeni baştan kendisini organize eder ve sürekli modernleşir tabiri caizse. Bu nedenle aslında Türkiye'deki bu muazzam modern devlet, hatta batılı gibi görünen, örnek görünen devlet, hani şu altmış sekizde derdik ya, feodalizmi önce tasfiyesi gerekir, demokrasi. Feodalizm devlettir. Türkiye'de biz o zamanlar işte topraklarda topra- büyük ağa arardık falan filan, bulamazdık. İşte bir iki yerde vardı Urfa civarında falan. Ama Türkiye'de esas olarak küçük üretim vardı ve küçük üretim aslında devletin kullanım, toprakların kullanımını köylülere vermesi Osmanlı döneminin bir kalıntısı olarak vardı. Biz hala o klasik işte üretim ilişkilerinden çıkaracağız bunu denen mekanik, elbette bu dediğim devlet de üretim ilişkilerinden çıkar ama biz o zaman bunu mekanik olarak ele aldığımızda Türkiye'de feodalizmi, Türkiye'de ne kadar traktör var, ne kadar yok, onun üzerinden şey ettik, e, anlamaya çalışırdık. Bugün bile hala TİKO geleneğinden hareketlerin kimileri artık ya Türkiye kapitalizme geçti, e, artık feodalizm yok falan derken hala aynı mantık içerisinde mantığın kendisini sorgulamadan veriler, veriler düzeyinde e, olayı eleştirip değiştirmeye kalkıyor. Halbuki Doktor Hikmet Kıvılcımlı'nın yaklaşımında, ki esas bu önemliydi, büyük metodolojik katkı buydu. Devlet var olan modern kapitalist ilişkilerle bir e, simbiyoz ilişki içerisine giriyordu. Bunu anlamıyor, e, şey anlamıyordu Türkiye'nin devrimcileri ve hala anlamış değiller. Dünyada da anlaşılmış değil. Her neyse.
Dolayısıyla ben devlet sorununa bu açıdan bakıyorum. Bu nedenle diyorum ki Türkiye'nin gerçek hakimi e, askeri bürokratik oligarşidir. Hikmet Kıvılcımlı buna devletçiliğimiz diyordu. Bu nedenle esas sorun Türkiye'deki iktisadi ilişkiler son derece kapitalist olmasına rağmen tam da bu nedenle sosyalist bir devrimden ziyade, ki o ayrı bir sorun, e, demokratik görevler önümüzdedir. Bunu da Troçkistler yanlış anlar. Ya bak sürekli devrim perspektifini terk etti. Troçki falan ta geri ülkede bile, Rusya bir, bir geri ülkede bile bak olaylar bizi sosyalist devrime götürecekti. Bak burada Türkiye gibi kapitalist ülkelerin geliştiği bir ülkede adam hala demokratik devrim diyor. Aşamalı Stalin'in aşamalı devrim teorisine dönüyor gibi bir yaklaşım sergiliyorlar. Bunlar karmaşık devrimci Marksizmin özünü kavramamış itirazlar. Türkiye'de tam da kapitalist ilişkiler yaygın olduğu için, tam da devlet bu kapitalist ilişkilerden de yararlanarak modern bir şekilde örgütlendiği için, bir tür modern örgütlenmiş feodalizm olduğu için Türkiye'de esas vuruş yönü e, devlet ve demokratik bir devrim olmak zorundadır. Ha, bunu anladığınızda Türkiye'nin kapitalist bir ülke olmakla birlikte iktidarda burjuvazinin olmadığını, aslında devletin olduğunu anladığınız anda sorunu çözmeye başlarsınız. Liberallerle devlet arasındaki çelişki neden, niçin burjuvalar en azından işte bazı itirazlar yapıyorlar, yaptıklarında da tak diye bu Sabancılarda olduğu gibi adamın kafasını götürüyorlar falan filan. Bütün bunlar somut olarak bir anlam kazanmaya başlar. <coughs> Ben bu açıdan bakıyorum her şeye. Ee, sizlerin de bu açıdan bakmanızı öneririm. Tabii bunun ardında Marksist teoriye ilişkin, Marksizmin gelişine ilişkin apayrı bir teorik arka plan var. Bu teorik arka plan özellikle Kıvılcımlı ve Troçki'nin de şeylerine dayanıyor, katkılarına dayanıyor ama orada kalmıyorum, onu da geliştiriyorum. O gelişme özellikle dinin ne olduğu, devletin ilk doğuşunda dinin sırtında olduğu, bugün ise adeta devletin kendisinin bir din olduğu gibi <laughs> bambaşka noktalara gidiyor ama şimdilik burada onlara girmeyeceğim. yirmi bir dakika olmuş başlayalı, yirmi beş dakikayı aşma diyorlar bana. Onun için bu burada Sülayman Soylu olayına girecektim. Giremedim işin teorik arka planına. Ha ben bu açıdan baktığımda şimdi bütün bu Sülayman Soylu, Erdoğan, Merdoğan meseleleri bu devlet, egemen devletin içindeki çatışmalar olarak görünüyor bana. Öte yandan devletin içindeki çatışmalarda özellikle bu Fethullahçılar yani aslında Atlantikçiler tasfiye edilmiş durumda. Erdoğan ve Ergenekon'un bir ittifakı var. Ama bu ittifakı yapanlar da her an birbirlerini harcayabilirler. Aralarında hem bir ittifak var hem de bir mücadele var. Gerek iktisadi durumdaki şey etmeler, gerek kendi kimi yaptıkları hatalar ya da mesela işte o iki günlük sokağa çıkma yasağı gibi ya da ba- ba- uluslararası durumdaki sıkışmalar, bunların ara, ya da halkın direnişi, ama şu an Türkiye'de halkın bir direnişi yok. Bunların aralarındaki çelişkileri arttırır ve birbirlerinin tasfiyesine yönelirler. Tasfiyesine yöneldikleri bütün kirli çamaşırlarını ortaya sererler falan filan. Bu da bizlere hareket alanı doğurur. Ama şimdilik orada öyle bir hareket alanı gibi bir şey yok. Ben ancak egemen sınıflar arasındaki çatışmalarla bu anlamda ilgilenirim. Gerisi zaten herkes yapıyor. Hani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var. Gençler Nasrettin Hoca'ya bir e, muziplik yapalım demişler. Hepsi yanına birer tane yumurta almış. Hamama gitmişler. Hepsi gıt gıt gıdak demiş. Bir tane yumurta çıkarmış. Gıt gıt gıdak. Hocam sen de çıkar demişler. O da ü ü ü ü demiş. Ya ne oluyor hocam? E, bu kadar tavuğa bir de horoz lazım. Türkiye'deki bütün yazarlar, yorumcular, şunlar bunlar açın bakın. Twitter'e girin bakın. Efendim Facebook'a girin bakın. İşte bu Erdoğan'ın bilmem ne hamlesi, gerçek suçlu Erdoğan'da, aslında Erdoğan'ın haberi olmadan o yapamazdı bilmem ne bilmem ne, bir sürü hikayeler var. Bana sorarsanız çok kısa özetleyeyim. Aslında bu çatışmada Ergenekon Erdoğan'ı daha fazla sıkıştırdı. Erdoğan şöyle bir açmaz içerisinde her şeyin sorumlusu ve lideri göründüğü için eli kolu bağlı durumda. Dolayısıyla bu kriz arttıkça, derinleştikçe Erdoğan giderek itibar yitirecek. İtibar yitirdikçe iktidarını korumak için onların elinde daha fazla mahkum olacaktır. Bu son çatışmada bir bakıma bunun bir ifadesiydi ve buradan Sülayman Soylu güçlü çıktı. Benim tahminim o. Erdoğan geri adım atmak zorunda kaldı. Muhtemelen belki Erdoğan Sülayman Soylu'yu tasfiye etmeyi planlıyordu. Çünkü adam fazla öne çıkmış durumdaydı. Erdoğan biliyorsunuz fazla öne çıkmış insanlar da sevmez. E, Sülayman Soylu dediğinde Sülayman Soylu değildir. Süleyman Soylu'nun arkasında Ergenekon var. Türkiye'de operasyonel gücü en büyük örgüt. Nereden mi çıkarıyorum? Sülayman Soylu istifasını sunar sunmaz tıpkı o H D P'nin ilçelerinin yağmalandığı, birdenbire insanların ayaklandığı gibi bir sürü insanlar sokağa çıkıp Süleyman Soylu'yu yedirmeyiz bilmem ne falan diye sloganlar atmaya başladılar. Hem de sokağa çıkma yasağı varken. Öte yandan Twitter'de görmüştüm. Sülayman Soylu yine onu savunan bir şey. bir milyona yakın tweet ya da başka şey vardı. Yani böyle bir şey. Açık ki Özel Savaş Dairesi'nin bir operasyonu idi. Ve Erdoğan geri adım atmak zorunda kaldı.
Ama bu korona krizi sürdüğü sürece bunların aralarındaki çelişkiler daha şey edecektir. İkisi de birbirinin ne muhtaç ama aynı zamanda birbirinin e, açığını kolluyor. Fırsat bulursa Erdoğan bunları. Ama Erdoğan'ın operasyonel gücü sınırlı, diğerlerinin kitle desteği sınırlı. Bu nedenle birbirlerine muhtaçlar ve bir simbiyoz ilişkiyi daha bir süre sürdürmek zorunda kalacaklar. Biz kendi işimize bakalım. Bunları yıkmak için ne yapmamız gerekir? Ben şimdiye kadar ağırlığı daha ziyade bu yaklaşan felaketin ne olduğunu anlatmaya, muhalefete bir perspektif, bir program sunmaya verdim. Pek bir yankı görmedi. Şimdi biraz daha derinden giderek belki bir birikim yapmaya çalışabiliriz. Belki oradan bir şey çıkar. Ve bizim işimiz bu yani. Biz bir yandan genel teorik açıklamalar, olayın özünü, arka planını. Çünkü teori demek program demektir. Program demek strateji demektir. Strateji ise savaşta esas olarak sabit olan demektir. Değişmeyen demektir. Belli bir dönem boyunca, belli bir aşama boyunca. O değişmeyeni bir kere veri kabul ettiğinizde stratejik hedefinizi, yani bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni parçalamak temel görevdir. Ha, ben buna ilişkin olarak hangi verili koşullarda nasıl yap, hangi taktik hamleleri, hangi örgüt biçimlerini ortaya atmam gerekir, nasıl örgütlenmem gerekir, ne yapmam gerekir ki bu yönde küçük de olsa bir adım atalım, bir kazanç sağlayalım. Bu yirmi altı dakika elli dört saniye oldu. Tamam, yirmi yedi dakika. Sınırımı iki dakika aştım. Umarım affedersiniz. Teşekkür ederim. Bugün de bunu burada bitirelim.